ABCD yamuk AB paraleldir DC'ye. AC ile BD'nin kesişim noktası E'dir. Bakınız EF, AB, DC olacak biçimde AD üzerinde bir F noktası alınıyor. AB 15, DC 30 olduğuna göre bu EF uzunluğumuz kaç olacaktır diyoruz. Şöyle bir yamuk çizelim arkadaşlar. Bakınız AC'yi yani köşegenlerimizi de çizelim. Köşegenlerin kesişim noktası E noktasıymış. Bakınız şöyle bir E noktasıymış. Ve EF diğerlerine paralel olacak şekilde bakınız bir de bir F noktası oluşturduk. Üst taban 15, alt taban 30. Bakınız bunlar da paralel olduğu için ne olur burada bir kelebek oluşur. Köşegenler tarafından bir kelebek oluşturulur ve tabanlar oranı 15'e 30 yani 1'e 2 olduğu için bu kenarların oranı da K'ya 2K şeklindedir. Şimdi DAB üçgenine dikkat edelim. Benzerlikten 3K'ya 15 gelmişse bakınız değil mi? 2K'ya da 10 gelecektir. Yani cevabımız A'dır.